Polis. O bence beni durduracak.
Ruhsat hazırlanmış. Radara girdin yüz otuz sekiz kilometre.
Geleyim abla.
Gel canım gel. Ya bir beş dakika sonra geleydin ya. Var ya üzgünüm yani, çok üzgünüm.
Abi ben daha çok üzgünüm abla.
En yüksek maddeden girdin. Çok hızlıymışsın. Anons etti adam. Kayda giriyor ya.
Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyisinizdir umarım. Bugün arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere kazalı R altı ile uzun yol yapıyoruz. Şu anda arkadaşlar İzmir'in Bornova ilçesindeyim ve buradan yetmiş kilometre ileriye, yetmiş kilometre uzağa İzmir'in Seferihisar ilçesine gitmem gerekiyor. Arkadaşlar hemen şunu hatırlatmasını yapayım. Evet, şu anda tam kapanma sürecindeyiz. Sokağa çıkma yasakları var. Benim şu an dışarı çıkmamda bir sıkıntı yok. Yani Seferihisar'a gitmemde bir sıkıntı yok. Ben bunun için görev belgesi aldım, izin belgesi aldım. Yani hiçbir sıkıntı yok. Şu anda her şey legal bir şekilde yol yapacağım. Sakin sakin yavaş böyle gazlayacağız. Yavaş gazlamak <laughs> olmuyor aslında ama ne zaman bunu desem çok gazlıyorum. Ama bugün cidden yavaş gideceğiz arkadaşlar. Çünkü hani motorun şu ön takım biraz sıkıntı. Yani şu şeyler hızdan atabilir, kopabilir. Yani göğsüme, yüzüme, her yerime yapışabilir. Normalde ben Seferihisar arkadaşlar otobandan giderdim. Bugün ama öyle bir şey yapmayacağım. Zaten iki haftadır evdeyim ben. İki haftadır sadece yürüyerek markete gidiyorum. Onun haricinde hiç dışarı çıkmadım. Dedim hani hazır izin belgem varken, görev belgem varken sahilden gideyim. Polis durdurursa da abi buyur izin belgem, görev belgem. Hani sıkıntı yaşamayayım. Yani bugün arkadaşlar polisten korkma gibi bir durumum yok. Rahatım. Şöyle az bir şey basalım yani. seksenle gidiyoruz zaten, böyle yüz yüz yirmileri görelim. Hem motorda biraz rahatlamış olsun. Oh be, yüz yirmi, aa, yüz elli olmuş lan ibre. yüz elli. <laughs> Motoru özlemişim arkadaşlar. Kazadan sonra ikinci kez falan sürüyorum sanırım. Polis. Plakam açık. Ha, polis değilmiş. Çalışma varmış. <laughs> Hayır, polisten korkmayacağım diyorum da ben korkuyorum ben ya. Ne olursa olsun korkuyorum. Yani alışkanlık olmuş böyle. İstemsizce bir panik oluyorum. Abi tünele gireceğiz. Uzun bir aradan sonra tünele gireceğiz arkadaşlar. Polis var. Onları durdurmuş. <laughs> Niye ben böyle gülüyorum? E, korktum yine de. Yani ne olursa olsun korktum. Sıkıntı yok. Oğlum ya. Bak rahat olmam gerekiyor. Şu anda benim rahat olmam gerekiyor. Hiçbir sıkıntım yok. Evet, hazır mıyız gençler? Tünel geliyor. Vites küçült.
Neyse. Ne yapıyorum ben ya? Ne yapıyorum ben ya? İki hafta sonra motora sürdüm, yaptığım hareketlere bak. Neyse yavaş gideyim arkadaşlar şimdi, kamera mamera. Bir anda motor ön kaldırır. Ben bir şey yapmadım bu arada hani. <laughs> Oğlum çok güzel lan. Neyse polis falan bir şey olursa hani bilerek yapmadım kesinlikle. Gaz verdim, korktum, motor ön kaldırıyor. Polis durdurursa savunmam bu olacak artık. Ama bak polis demeyeceğim. Tamam polis demeyeceğim. Polis bitti. Polis demiyorum. Bugün arkadaşlar motora odaklanıyoruz. Yola odaklanıyoruz. İzmir'e odaklanıyoruz. Arkadaşlar ben paranoyam. Cidden ben paranoyam. Hayır. Ya oğlum ben yapamıyorum. Polis, polis demeden yapamıyorum. Alışmışım polis demeye, şey demeye. Ama bugün kesin polis durduracak bu arada. Net durduracak. İnşallah egzoza bir şey demez. Egzoza bir şey derse abi kaza yaptım hani yapacak bir şey yok. Hani idare et bu seferlik. Bir de şimdi ben uzun yola gidiyorum. İnşallah ceza yazmaz egzozdan da. Egzoza bir şey demez herhalde. Neyse polis durdursun da o zaman düşünürüz ya. Arkadaşlar şu anda kafamda böyle polis siren sesleri çalıyor. Ya da şu anda cidden siren sesi var. Ben hayal sanıyorum. Arkada da polis geliyor. Bak çevirme solda var. Polis bana baktı. Aa şeyde var arkadaşlar. E, alt geçitten sonra belki çevirme olabilir. Genelde çünkü orada çevirme oluyordu. Bence varsa orada vardır ama. E şuraya geçelim. Rahatlayacağız arkadaşlar. Böyle hani gazlama da olacak. Böyle muhabbet de olacak. Ama öncesinde arkadaşlar hemen bir kısaca bir hatırlatma yapayım. Bildiğiniz üzere arkadaşlar daha önce de söylemiştim. Discord sunucumuz var. Aşağıya linkini koyuyorum arkadaşlar. Oradan Discord sunucumuza katılabilirsiniz. Oradan böyle odalar var. Sohbet odaları var. Sizlerle birlikte böyle etkinlik yapmayı planlıyoruz. Daha önce zaten yaptık. Arada da yapıyoruz böyle. Sohbet, muhabbet, güzel güzel arkadaşlar vakit geçirebiliriz eğer gelmek isterseniz ve çevirme var. Çevirme yok da polis var. Bu arada ben görmüştüm, bu şeydi. Burada arka arkaya dört beş tane motorlu polis, pardon arabalı polis vardı. Şu anda o konuda sıkıntı yok. Polis arabasının arkadan böyle gelip dat dat yapıp beni kenara çekmesi yok mu peki arkadaşlar? Ha arkadaşlar durmayalım polise. Şurada durayım da polis beni durdursun. Ama gelmiyor herhalde. Şimdi benzinim var. İleriden otobana bağlanacağız. Hiçbir sıkıntımız yok. Büyük ihtimalle tamam, ileride çevirme var belli. Benim bu polis arabasının yanından yavaş gitmem de benim için bir avantaj oldu şu anda. Polis hani hızlı gitseydim eğer anons geçebilirdi hani şey var diye. Motorlu geliyor onu alın gibisinden. Ama şu anda hiçbir şey diyemez. Bu kadar arabanın içinde yasak varken herhalde benim egzozuma laf yapmazlar diye tahmin ediyorum. Tam da bu abi dur dur bir şey diyeceğim şeyinin olduğu, çevirmesinin olduğu, cezasını yediğim yerde. Dur sağdan gideyim de adam kaçmayacağım anlasın.
<laughs> Arkadaşlar buradan da yırttık. Durdurmadı. Demek ki izin belgem olmasaydı beni durdururdu. Halimden anlardı büyük ihtimalle gelişimden böyle. Çok böyle tereddütlü bir sağ bir sola geçişimden falan filan. Ama şu anda zaten fark etti. Sakin sakin geliyorum. Sıkıntı yok dedi. Sıkıntı yok. Kolay gelsin abi.
Geçerdi meçerdi ani bir hareket.
Ha, gerek yok, beklerim, acelem yok ya. Eyvallah.
Yarışalım mı?
Yok abi, almayayım ben ya.
Sen yenersin. Ha? Sen geçersin arkadaş. Kadın çarptı bana bak, sinyali kırdı.
Aa, yeni mi?
Ha, aldı parasını benden.
Ha, geçmiş olsun. Evet arkadaşlar, otobana çıkıyoruz ve artık buradan gazlayabiliriz. Oo, motor ne güzel lan. Ana gidiyor ha. Evet arkadaşlar. Dur yavaşlayalım. Arkadaşlar kendime geldim. Bu arada arkadaşlar hani yolu rahat görün diye böyle gazlarken önünüzü rahat görün diye hani şu kısmı da kırdım. Rahat bir şekilde hani yolu falan böyle bir her şeyi izleyebilirsiniz. Ben de sizin için kırdım yani. Kazayı sizin için yaptım. Bunun için arkadaşlar hani videoyu beğenirseniz böyle yorum atarsanız arkadaşlarınızla çevrenizle paylaşabilirsiniz. Bana böyle en büyük desteği olmuş olursunuz. Ya burayı <laughs> burayı nasıl bağladım bilmiyorum ama. Öyle arkadaşlar hani like, yorum, abone her şey. Siz yapmanız gerekeni biliyorsunuz. Hadi yeniden böyle bir gazlayalım. Bu arada motorun gidişinde hiçbir sıkıntı yok.
Arkadaşlar bir tane şey demeyin sakın, hani bunu büyük ihtimalle yazanlar olur. Kazalı R altı, hani kazalı motor sürüyorsun, niye bu kadar gazlıyorsun diyenler olmasın. Hani motorun her yerine baktık, hiçbir sıkıntı yok yani. Onun için ona güvenerek gazlıyorum. Tek sıkıntı şu granajlar, hani bunlar oynuyor. Onlar da zaten testini yaptım, onu da birkaç kere böyle bastım videoya başlamadan önce. Hiçbir sıkıntı yaşamadım yani. Ama tabii garantisi yok. Kopabilir. Koparsa da bana bir hani zararı olacağını pek zannetmiyorum ama inşallah kopmaz. Havasına, suyuna, taşına, toprağına. Arkadaşlar manzara efsane. Mükemmel, mükemmel. Şuraya bak be. Güzel bir motor. Vallahi güzel. R altı daha bir güzel. Ama işte <laughs> R altı ağır yaralı arkadaşlar. Arkadaşlar R altı ağır yaralı. Ben niye bu kadar yükseldim? Bu arada hani video çekmeyi de çok özledim. İki haftadır böyle can çekişiyordum. Ağrım vardı. Belim, sırtım, her yerim böyle ağrıyordu. Bacaklarım falan. Böyle bir iki gündür falan yeni yeni böyle azaldı ağrılarım. Yani geçti diyebilirim. Bakalım arkadaşlar, daha hiçbir şey yapamadım. Hani motoru hiçbir şekilde düzeltemedim. Hiçbir şeyini yapamadım. Halledemedim. S F S falan döndükten sonra böyle hani yasak bittikten sonra her şeyini inşallah halledeceğiz. Bir iki hafta içinde büyük ihtimalle sorunlar çözülmüş olur. Yine bakın yağ ışığım yandı. Böyle sabit hızlarda giderken arada yakıyor böyle. O da motorun bakım zamanı geldi. Hazır tamir yaparken, motoru soyarken tam şeyini de bakımını da yapacağım. Sönsene birader. Alo. Tık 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 tık. Sönsene. Şurada bir arkadaşlar bir top speed denememiz yok mu be? Bir top speed denememiz yok mu arkadaşlar?
Ulan polis sandım. Ya ben bu R altıyı hala çözemedim. Top speed görmek gerçekten zor bence. Ya da hani ben tam pişemedim. Aldığım zaman, ilk aldığım zaman bu Porsche değil, ne videosuydu? Chevrolet vardı bir tane. Bir araba vardı, yine uzun yol Urla'ya gidiyorduk. Onun videosunu şuradan izleyebilirsiniz. O gün bu yolda yine aynı otobanda iki yüz seksen gördüm. Ama o günden sonra bir daha en fazla iki yüz yetmiş sekiz bir kere gördüm İstanbul dönüşünde. Başka da böyle hani iki yüz altmışlardayım hep. Hani iki yüz yetmişi pek görmedim diye tahmin ediyorum. Yani öyle hatırlıyorum. Şimdi burada polis olabilir. Plakamız açık zaten, hiçbir sıkıntı yok. Evet, tam tahmin ettiğim gibi polis var. Işıklar yaklaşır kırmızı mavi. Ben bir şey yapmadım abi. Eşofman. Ha, sivil polis. Şimdi tek bir tane sıkıntı kaldı. Yani sıkıntı demeyeyim ben buna. Tek bir tane çevirme kaldı. O da Seferihisar'ın böyle girişinde bir tane çevirme oluyor. Ona da girmezsek bugün polislerle ilişkimizi kesmiş bulunmaktayız. Arkadaşlar şu motoru böyle sürünce biraz daha insan rahatlıyor ya otobanda sürünce. Ben son zamanlarda zaten hiç hani otobana çıkamıyordum. Kazayı otobanda yaptım ama hani böyle uzun yol olarak çıkamıyordum. Hep trafikte sürüyordum motoru. Ondan da aşırı rahatsızım. Hem motor hararet yapıyor habire. Hem zevk vermiyor, basamıyorsun. Sadece deli oluyorsun insanlara. O niye gitmiyor, bu niye gitmiyor, bu niye burada duruyor, bu niye şunu yapıyor. Bugün cidden böyle aşırı derecede zevk aldım, keyif aldım. Motor da sağlammış işte, gördünüz yani. Şu vidaların çıkmış olmasına rağmen, kırılmış olmasına rağmen atmadı. Yani maşallah dediğimiz iki gün yaşıyor ama bakalım inşallah dönüşte atmaz. Arkadaşlar be, kameraya bir bakmam lazım çekiyor mu diye. Eyvallah. Çekiyor. Ya bahsetmem gereken birkaç şey vardı arkadaşlar da. Hani polis muhabbetini her şeyi unuttum. Neden bahsedecektim, ne konuşacaktım, her şeyi unuttum. Basalım, doksan bir derece olduk. Hem asfalt da düzeldi. O ışık yanmasın, kurban olduğum yanmasın. Burada yamukluk olabilir, olmadı, güzel.
Evet arkadaşlar. Aa, inşallah çevirme yoktur ha. Çevirme diyorum, şey radar yoktur. Bir şey diyeyim mi? Olabilir ha. Olabilir ama yoktur be. <laughs> Seviyorum ben seni. Vallahi seviyorum seni. Polis. O bence beni durduracak. Selamünaleyküm abi, kolay gelsin.
Aleykümselam.
İzin e, tamam, izin belgesini de vereyim mi abi?
Ruhsat hazırlar Ehliyet.
Ha, ehliyet ruhsatı.
Radara girdim yüz otuz sekiz kilometre.
Ha, radara mı girdim? Vay be. Geleyim abla.
Gel canım gel. Ya bir beş dakika sonra geleydin ya.
Gerçekten mi?
Vallahi bak radarı durdurmadan önce senden onu aldı. Sürücü belgeni ver.
Şöyle ehliyetim.
Var ya üzgünüm yani, çok üzgünüm.
Abi ben daha çok üzgünüm abla.
Ama vardır bir hayır ya. Belki ileride durdurdum seni. İleride belki Allah korusun bir kazaya öyle diyelim.
Aynen. Aynen abla, teşekkür ederim.
Belli olmuyor. Parayla her şey, onlar sende kalsın.
Ha, ruhsatım
İsmine bakayım, Samet. Bir dakika, Yamaha iki bin on üç motosiklet, muayenen var, sigortan var.
var. Evet.
Sadece sana radardan yüz otuz sekiz en yüksek maddeden girdin. Çok hızlıymışsın.
Gerçekten mi?
Vallahi bak. Anons etti adam. Kayda giriyor ya.
Aklımda da var. Radar olduğunu da biliyorum burada. Yok dedim, birazcık bastım.
Bir daha hatta değil mi durdu? Radar değil de normal durdurduk. Seni bildirdi. Tam son veriyorum dedi. Hani daha girdi, ona da yazıldı.
Yapma ya. Kaç var abla? üç yüz kırk.
bin üç yüz otuz dokuz lira. yüzde yirmi beşini on beş gün içerisinde ödersen şuraya bir imza.
bin iki lira.
Dörtte bir indirim olur.
Aynen bin iki lira oluyor.
Hı hı.
Nasıl? yüz otuz sekiz.
bin dört yüz liraya yakın. Onu C yazdım. Bunun.
Bu benimki değil mi abla?
O senin. Samet Demirbaş.
Ceza puanı düşüyor mu? Düşüyor herhalde değil mi?
Tabii Samet şu an ceza puanı şey olur zaten. Geçmiş olsun, bu da senin.
Tamam, başka bir şey yok galiba bu değil mi? Tamamdır abla, kolay gelsin.
İyi bayramlar.
Çok teşekkür ederim. İyi bayramlar.
Yavaş gidin radar.
Tamamdır, teşekkürler.
Radarı bırak bak, canınız için yavaş gidin.
Bu ikinci motordan yüz yirmi ikiden işlem yap. yüz yirmi ikiden gelince plakayı alırım. Ben geliyorum şimdi.
yüz yirmi iki A mı? A mı?
yüz yirmi iki B'den işlem.
Sen de altı yüz küsür liralık ödedin.
Neden? Orada hiç fark etmedim öyle bir şey.
Ben de görmedim. Aklımdaydı ama hiç fark etmedim ben de. Adam tam da kapatıp gidiyormuş.
Gelen galiba. Çakarları var zaten. Sen kaç yedin?
bin üç yüz kırk.
bin iki yüz mü?
bin üç yüz kırk.
Sen şey değil misin? Video çeken polis.
Motolitik. Yine polis işte. İki hafta sonra dışarı çıktım. Yine polis.
Abi senin senin sonun bu. Belli. Daha yeni yaptım. Dokuzunda yaptım.
Kolay gelsin. Evet arkadaşlar. Cezamızı yedik. Ulan var ya. Polis dedim dedim dedim. Radar dedim dedim. Sonra geldim laf diye cezayı yedim. Şaka gibi ya. Vallahi şaka gibi. Ee, daha önce sahilde yediğim cezada da iki haftadır böyle iki üç haftadır motor sürmüyordum. Motorum tamirdeydi. İlk çıktığım gün ceza yemiştim. Bugün de yine aynı şekilde iki haftadır motor sürmüyordum. Motorumun kazalı haliyle yola çıktım. Ve yine ceza yedim. Yapacak bir şey yok. Ya durmasaydım durmazdım ama gerek yok arkadaşlar. Ben hani artık kaçmaya gerek yok. Ben duracağım abi. Kaç paraysa katlanacağız. Hani bir suç işliyorsak bunun bedelini de ödeyeceğiz. Hani polisten kaçıyor diye anılmaktan biraz şey oldum açıkçası. Rahatsız oldum. Hani öyle anılmak istemiyorum. Polise ben dururum. Ne yazıyorlarsa artık yazarlar. Bakın ne güzel, ne kadar samimi ablamız, abimiz. Gayet güzel bir şekilde cezamızı yazdı, tembihledi, tavsiyeler verdi, gönderdi. Sağda radar yoktur herhalde. O kamera var, kamera, kamera. Agam orada radar olmasın be. Bak bu da radar olmasın be. Değil herhalde. Oğlum yüz otuz sekiz nasıl ya? yüz otuz sekiz bin üç yüz kırk lira. E, hız burada yüz yirmi. yüz otuz olmuyor mu? yüz otuz oluyor. Neyse. Yedik artık, yapacak bir şey yok. Şunu fark ettim. Nisan ayında ceza yememiştim. Tam böyle Nisan ayında ceza yemeyince düzelmeye başladım demiştim. Ama düzelememişim. Hani molaya girmişim, araya girmişim. Mayıs ayı geldi. Yine cezayı yedik. Allah kahretmesin ya. bin üç yüz kırk lira ama ben bunu erken öderim. bin iki liraya işi kapatırız. Neyse arkadaşlar, yani <laughs> polis durdurduğuna göre bu video da burada bitsin artık. Zaten Seferihisar'a da geldim. Seferihisar burası. Ya benim tahminim açıkçası buradaki çevirmeydi. Yani benim bildiğim kadarıyla burada çevirme yapıyorlardı. Radara girdiysem de burada durduruyorlar diye biliyordum ben.
Ama işte ne bileyim. Demek ki bir bok bilmiyormuşum. Hani bugün bunu öğrenmiş oldum. Bak polis yok. Neyse olsa da bir şey fark etmiyor. Ceza yedik zaten daha yeni. Hani ben dedim izin belgesini vereyim, geçirir beni. İzin belgesine bakar diye düşündüm. Ulan bir de şansa bak ya. Allah kahretmesin ya. Adamlar tam böyle eşyalarını toplayıp gidiyorlarmış. Kapatıyorlarmış radarı. O sırada ben tam o sırada ben geçmişim. Yine anons etmiş, bir tane daha geliyor. Hani bunu da halledelim sonra kapatalım gibisin herhalde. Abladan söyle, siz duydunuz zaten ya. Ben niye bunu bir daha anlattım ki? Yani demek ki şey yapsaymışım, bir tık yavaş gitseymişim. Ve yani bir yerde dursaymışım radara yakalanmadan çok rahat bir şekilde gidecekmişim. İşte böyle acele iş arkadaşlar, şeytan karışıyor. Yani şeytan burada polisler değil bu arada, yanlış anlaşılmasın da. Yani bir bokluklar oluyor. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.